Gün ortasından herkese merhaba. Yerel seçimler yaklaşınca muhalefetteki türkü tutturma refleksi de başladı. Bunu HEDEP ve Kürt seçmen üzerinden söylüyorum. Çünkü bir bir açıklamalar gelmeye başladı. İttifaklar sorusu muhalefet partilerine ve ana muhalefet partisine sorulunca ilk olarak Özgür Özel'le başlayalım eğer beğen butonuna bastıysanız. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel yerel seçimlerle ilgili HEDEP'le görüşmek istediklerini belirtiyor ve ben genel başkanlar düzeyinde HEDEP'in meseleye tam olarak nasıl baktığını duymak isterim. Karşılıklı görüşmemiz lazım. Eş genel başkanlarla görüştükten sonra ben parti meclisine bu konuda bilgi vereceğim diyor ve HEDEP'le görüşmek istediğini kamuoyuna da duyurmuş oldu diyelim. Ve kurultay konuşmasında Selahattin Demirtaş'a selam göndermesinin İYİ Parti'de bazı isimler tarafından eleştirildiğinin hatırlatılması ve bu eleştirilerin işbirliği sürecini etkileyip etkilemeyeceğinin sorulması üzerine Özgür Özel şunları söylüyor. Benim açımdan diyor etkilemez. Bir kez o selam sadece Selahattin Demirtaş'la ilgili değil. Selçuk Mızraklı'nın da adını söyledim. Onun yanında diyor Gezi tutuklularını da söyledim. Söylediklerimin ortak özelliği HEDEP'li olmaları değil. Ortak özellikleri yargılanma sürecinde ciddi şekilde haksızlığa, hukuksuzluğa uğramış olmaları ve bunun ayrıca Anayasa Mahkemesi kararıyla da tescil edilmiş olması. Adil yargılanmadıkları ortada. Meseleye ben bu açıdan bakıyorum diye bir açıklama yapıyor. Tabii HEDEP yani bizle kim görüşmek isterse görüşürüz. Yani ittifak şartlarını konuşuruz demişti. İlerleyen günlerde hatta çok yakın bir zamanda Özgür Özel'le HEDEP eş genel başkanlarının yani görüşeceğini aslında bu açıklamadan da öğrenmiş olduk. Şimdi Meral Akşener de bugün bazı açıklamalarda bulundu. Şimdi son olarak İYİ Parti'ye ilişkin ciddi iddialar vardı. Neydi o? Şimdi yani sözcü yazarı Saygı Öztürk bir süredir istifa krizlerinin yaşandığı, şimdi bu İYİ Parti'de kasadaki 132 milyon nerede tartışmasının yaşandığını ifade etmişti. Sözcü yazarının yazısıyla bunu öğrenmiştik ve hatta Ümit Dikbayır'ın kendisi hakkında disiplin soruşturması açılmasını istediğini de yazmıştı Saygı Öztürk. Ve ipin ucunun aslında genel başkan ve genel başkanın çevresine dayanabileceğini iddia etmişti. Yani o anlamda bir şey çıkıyordu, yani bir minval çıkıyordu Saygı Öztürk'ün yazısında.
Ve haliyle İYİ Parti'deki istifalar. Yani milletvekilleri istifa ediyor, parti yöneticileri istifa ediyor, Meral Akşener'in en yakınındaki olanlar istifa ediyor. Bazıları AK Parti'ye geçiyor, bazıları bağımsız olarak devam ediyor. Hatta bazıları geçmişte MHP'ye katılmıştı. Şimdi aynı zamanda bütün bunlara cevap veren, daha doğrusu açıklama yapan bir Meral Akşener'i gördük bugün. Ve bu 132 milyona ilişkin ispat edemeyen şerefsiz oğlu şerefsizdir dedi Meral Akşener.
8 milletvekili arkadaşımız o süreç içerisinde ayrıldılar. Ve ben kendi arkadaşlarıma da söyledim ama
Bu arada HDP'ye ve Kürtlere dair de aslında bazı mesajlar veriyor Meral Akşener.
ben asla bu giden arkadaşlarımızın, istifa edip giden arkadaşlarımızın hakkında onları incitecek tek kelime, tek cümle etmemeye gayret ettim. Genel olarak da her giden arkadaş çok ilginç bir biçimde bizi HDP ile eşgüdüm haline getirerek gitti. Ama ilginç olanı şu. Ya arkadaş, siz 2018'de Cumhuriyet Halk Partisi ile yaptığımız ittifak çerçevesi içinde, o ittifakın içinde birinci sıralardan, ikinci sıralardan seçilecek yer olan üçüncü sıralardan ben yazdım. Milletvekili seçilirken hiç HDP ile ilgili herhangi bir endişeniz olmadı mı? Seçilirken hiçbir şey olmadı. Sonra nedense birden HDP bu arkadaşların hayatına girdi. Çok üzüldüler. Sanki HDP ile bir yakınlığımız vesairemiz varmış gibi. Ve her giden arkadaş millete hesap vermek yerine, hayal kırıklığına uğrattıkları seçmenlere hesap vermek yerine hakaret etmeyi tercih ettiler. Buna rağmen ben bu insanların hakkında konuşmadım. Bu kişilerden bir kişi sadece Milliyetçi Hareket Partisi'ne gitti. Gördüğüm lüzum üzerine diyerek, bu da senden atıf. Diğer bütün arkadaşlar, üç arkadaş şeye gitti, AK Parti'ye gitti. Bir arkadaş hiç bir yere gitmedi. Bir arkadaşımız da parti kurdu. 28 Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı kazanılamayınca dönüldü.
Birdenbire partimizin iç bünyesinde diyelim 14. çıkmış ön seçimde, İstanbul'daki arkadaşlardan bahsediyorum. Niye beni ikiye koymadın? Niçin ikinci sıraya iki Kürdü koydun diyen arkadaşımız oldu, hem de GİK'in içinde. Doğru mu? GÜK'te olanlar hatırlıyor mu? GİK'teydin, hatırlıyorsun değil mi?
Ya kendisine yönelik iddialara hani şunu ekliyor. Bakın işte bizde hani ırkçılık yok. Hani biz Kürtleri de aday gösterdik, kazandırdık falan. Benim partimin içerisinde işte bu ayrılanlar gibi düşünenler hep bana bu konuda da baskı yaptı demeye getiriyor aslında Meral Akşener. Müthiş bir strateji diyebiliriz kendisi açısından.
Niçin Kürt koydum? Benim anam Kürt. Yeterdi. 14'ünden çıkarıp oraya, çünkü ben İstanbul'da 3. bölge, 2. bölge ve 1. bölgeye Kürt koydum. Hakkımı, yani genel başkan olarak hakkımı böyle kullandım. Bir de Mersin 2'ye öyle kullandım ve iki kişi hariç diğerlerini seçtiremedik. Pazartesi günü basına Sedat Aksakallı kardeşim bizim partimizin neyi var ne yoku açıklayacak, öyle biliyorum. Doğru mu? Yoksa ben bunları açıklayacaktım. Gerek kalmadı. Siz basına açıklayacaksınız. İki, benim değil, oğlumun ve onun eşinin hesaplarının kontrol edildiği gayri resmi bildirildi. Bu doğru bir bilgi. Kimin olduğunu söyleyemem. Çünkü gayri resmi bir bilgi. Ama biz ilgili bankaya müracaat ettik. Şimdi o gayri resmi bilgi resmi hale gelecek ya da o banka diyecek ki biz bulamadık. Herhangi bir kişinin benim hesaplarım, yani benim değil, genel başkanların olmuyor. Eşimin değil ama oğlumla gelinimin doğru. Şayet bu hayır efendimse hayır efendimdir. Bulamadık diye bir hayır efendimdir. Biz bunu yapmadık diye bir hayır efendim değildir. Şimdi yani iddialar olunca böyle şeyler olmuş. Buradan o dünkü sorulan sorulara veriyorum son bir cevap. Benim oğlumun, gelinimin, 4 kız yeğenimin, 2 erkek yeğenimin, kocamın, çocukluk arkadaşlarımızın, ikimizin de, efendim fabrikası olan arkadaşlarımızın, efendim inşaat firması olan arkadaşlarımızın, Trabzon'da şeyden bağlı, <laughs> direkt bağlı. <laughs> Oralı olan arkadaşlarımızın hiçbirinin bu ülkenin hiçbir belediyesiyle, ne AK Parti belediyesiyle, ne CHP belediyeleriyle, ne ilçe belediyeleriyle, ne il belediyeleriyle, ne de büyükşehir belediyeleri ile herhangi bir irtibatı, iltisakı, işi, gücü yoktur. Bunu ispat edemeyen şerefsiz oğlu şerefsizdir. İspat edildiği takdirde de ben bu politikayı tümden bırakacağım. Şimdi buradan belediye başkanlarına sesleniyorum. Ben böyle bir işlerin içinde olmadığıma göre, benim de birilerini arayıp kardeş sen git de şuradan şu işi yap, şundan da şunu yap demediğime göre, şayet partimizde bu manada iş güç yapan vardı ise bunun karşılığı bu belediye başkanlarının bilgisi dahilinde midir, değil midir? Bu soruların, yani Sözcü'de, Halk TV'de, Tele1'de, aklıma gelmeyen pek çok televizyon kanalında tebessüm ede ede ha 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 yapa yapa sorulan, kendilerini çok mutlu etmiş o soruların cevaplarını an itibariyle ben kendimle ilgili verdiğime göre şimdi bundan sonra ilgili belediye başkanlarına sormalarını talep ediyorum.
Hakkındaki iddialarla ilgili bunları söylüyor. Yani diyor ki ispatlamayan şerefsiz oğlu şerefsizdir diyor Meral Akşener. Aynı zamanda hani bu partisine yönelik ayrılanların HDP ile suçlamasına ilişkin de yani adaylık sürecinde bunu görmüyordunuz da seçildikten sonra mı HDP'nin işte mevcut bizle iletişim hali olmayan durumu sizi rahatsız etti diyor. Bunu niye söylüyorum? Hani işte bizim diyor HDP'le hiçbir ilişkimiz, hiçbir iletişimimiz zaten yoktu. Hani bunların amaçları aslında hani HDP bahane ederek farklı demeye getiriyor Meral Akşener yaptığı açıklamada. Tabii muhalefetteki bu türkü, tutturulan türkü seçimlere yakın daha da artacaktır. Birileri oy almak için HDP ağzına dolar, birileri de oylarını arttırmak için ağzına diline dolar. Bu her seçim öncesi yaşanan bir durum ama yerel seçimler 14 ve 28 Mayıs seçimlerinden çok daha kritik, çok daha önemli. Nedeni ise şu: yeni anayasaya ilişkin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın elini de güçlendirebilir bu yerel seçimler. Açıkçası elini de tırnak içerisinde kırabilir. Yani o desteği halk vermezse Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni anayasaya ilişkin aslında farklı yollar arayışına da girmeyecektir demeye çalışıyorum bir diğer taraftan. Ve buradan noktalıyorum. Lütfen yayını beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın.